Yayınımıza hemen başlayacağız. Önce bir ses ve ışık kontrollerini gerçekleştirelim. Bir sorun ortaya çıkmasın. Daha fazla izleyiciye ulaşmak adına da sizler tabii yayınımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız seviniriz. Malum bugünler biraz garip günler.
Paylaşırsanız seviniriz.
Galiba bir sorun yok.
Malum bugünler biraz garip günler.
Bu arada Seyit Can Turhan isimli izleyicimiz aramıza katılarak destek olmak istemiş. Kendilerine buradan da teşekkür etmek istiyorum eğer yayındaysa. Evet, başlayalım arkadaşlar. Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 20 Temmuz 2020 günlerden pazartesi. Saatimiz Türkiye'de 23.31'i gösteriyor. Ben Gökhan Özbek. Türkiye'nin ve dünyanın alternatif gündem değerlendirme programı olan 23 derecenin 709. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli izleyiciler. Alternatif medya, bağımsız gazetecilik diyoruz. Gerçi bugün yayın başlığımızda da çok da uygun. Malum Twitter, YouTube'un yasaklanmasını bahsedeceğiz. Size burada bir komplo teorisinden değil. Aksine Adalet Kalkınma Partisi tarafından sunulmuş olan 11 maddelik yasa teklifinin perde arkasını açıklayacağız. Ama henüz abone olmayan dostlarım öncelikle kanalımıza bir abone olmasını rica ediyorum. Sesimizin duyulması gerekiyor. Bir yandan da videomuzu beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız umudumuza umut, gücümüze güç katmış olacaksınız. Evet, malumunuz sosyal medya AKP'nin belalısı. Malum Türkiye'de her yıl 1.2 milyon ortalama son 18 yılda AKP iktidarını baz aldığımızda yeni insan, yeni çocuk doğuyor. Daha doğrusu hayatta kalıyor çünkü ölenler var. Nüfus artışı 1.2 milyon. Ve bunların artış hızına baktığımızda değerli izleyiciler, Adalet Kalkınma Partisi'nin şimdileri buna Z diyor, kimisi X diyor, kimisi Y diyor. Bu kuşakla duygusal bağları yok. Ama bu kuşak internete bağımlı bu kuşak. Bu kuşak biraz asi, biraz farklı bir kuşak. Ve eski kafayla, hani rahmetli Demirel'in meşhur bir sözü vardı. Dünün güneşiyle bugünün çamaşırını kurutmaya çalışan da bir AKP iktidarı var. Hal böyle olunca zaten çözüm üretemiyorlar. Yasaklar, yasaklar, engellemeler, kanun teklifleri, bir şeyler hazırlamalar. Ama dananın kuyruğu aslında Temmuz ayı başında MHP lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin sosyal medya hesaplarını kapatması, daha doğrusu askıya almasıyla koptu. Ama bundan önce, kısa bir süre önce Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, damadı Berat Albayrak ve kızı Esra Albayrak hakkında bazı hoş olmayan etek dışı paylaşımlar sonucu AKP düğmeye bastı. Aslında bu düğmeye basacaktı, yani bu bahane değildi. Keza Türkiye'de sadece iktidar yanlıların değil, muhalefetin, herhalde hepimizin onlarca yüzlerce küfür yediği paylaşımları vardır. Artık küfür boyutunu geçti, tehdit, ölüm noktasındaki ifadeler de ayrı bir kenarda duruyor. En azından benim şu an herhalde arşivlediğim 1900 aşkın tehdit, ölüm, hakaret tweet'i var ki gün gelince eğer bu ülkeye adalet gelirse hesapta soracağız. Velhasıl dostlar, AKP burada aslında bir yasa taslağı düzenlemeyi düşünüyordu. Ama bir yandan da Z kuşağı dediğimiz o yeni nesille inatlaşmak istemiyordu. Recep Tayyip Erdoğan iktidara geldi 2002'de. Anneleri babaları oy atarken o yıl doğan çocuklar bu yıl oy kullanacaklar. Ve her geçen yıl yenileri de kullanacak. Veya Erdoğan iktidara geldiğinde 4 yaşında 5 yaşında daha ilkokul çağında olmayan öğrencilerin artık oy kullandığını biliyoruz. Son İstanbul seçimlerinde bunların sonuca nasıl etki ettiğini de biliyoruz. Ve AKP'de bu noktada Eylül ayında bir sosyal medya düzenlemesi yapmak istiyordu. Fakat Devlet Bahçeli'nin hamlesi sonrası AKP alelacele bir yasa teklifi hazırladı. Bu yasa teklifini önce Cumhurbaşkanı'nın onayına sundu. Şimdi bu 11 maddelik yasa teklifini yarın itibariyle değerli izleyiciler muhalefet partilerine sunacaklar. 11 madde. Ne olabilir ki diyebilirsiniz. Ama o maddelerden bir veya birkaç tanesi var ki inanın aslında şeytan ayrıntıda gizlidir diyorlar ya. Tam da durumu şeytan ayrıntıda gizli olacağı bir durum söz konusu. Değerli izleyiciler, AKP artık tüm platformları YouTube, Instagram, Telegram, işte Twitter, Facebook, Snapchat bunun gibi uygulamaların hepsini sosyal ağ olarak tanımlıyor. Hani kısmen tanımlanabilir, kısmen tanımlanmayabilir. Mesela WhatsApp ya da ne bileyim değerli izleyiciler Telegram gibi haberleşme ağlarını sosyal ağ statüsüne tanımlamak ne kadar doğru bilmiyoruz. Ve parantez içerisinde Alman modeli benimsedik diyor. Keza bu noktayla ilgili olarak yarın Almanya'da hukukçularla bir özel 23 derece yayınımız da olacak. Gerçekten Türkiye'nin hazırladığı yasa taslağı Alman modeli mi? Biz hatırlıyoruz referandum sürecinde Türk tipi başkanlık dediler. İşte Amerika'dan, Avrupa'dan çeşitli ülkelerinde bir başkanlık modeli uyguluyoruz dediler. Getire getire yani tek adam rejimini getirmişlerdi. Şimdi farklı bir şey mi olacak bunu göreceğiz. Fakat buna göre diyor Türkiye'de günlük erişimi 1 milyondan fazla yurt içi ve yurt dışı kaynaklı sosyal ağ sağlayıcıları Türkiye'de temsilcilik bulunduracak diyor. Bakın arkadaşlar burada bir şeytan ayrıntı gizli hikayesini iyi görelim. 1 milyondan bahsediyoruz. Mesela Türkiye'de kimler ne kadar internete giriyor? Bu konuyla ilgili elinizde bir veri var mı bilmiyorum ama ben bu konuyu biraz çalışarak geldim. Türkiye'de her gün değerli izleyiciler İnsanlar 168 dakika ortalamayla internetteler. 168 dakika. Ve o 168 dakikada, bunlar sizler de içindesiniz arkadaşlar. Türkiye ortalamasında 158 farklı site veya uygulamaya tıklıyorsunuz. Bu ortalama. Kiminizde bu çok daha düşük, kiminizde daha yüksek olabilir. Yani 158. Yani günlük 100 bin kişi ya da 100 bini bırakın 50 bin kişi standartında bir Twitter'a, Facebook'a girmiş olsa zaten bu trafiği yaratacak. Burada 1 milyon çok devasa büyük bir rakam ortaya çıkmasın. Ve Türkiye'de temsilcilik bulunduracak diyor. Eyvallah. YouTube'un Türkiye'de temsilciliği var. Facebook'un temsilciliği var. Ama Twitter gibi bazı uygulamaların temsilciliği yok. Ki Twitter gerçekten de bu nokta çok daha hassas. Aslında çoğu ülkede temsilcisi yok. Avrupa merkezli, Amerika merkezli, yine Asya merkezli olmak üzere 7 ayrı lokasyonda ofisleri var. Ama asıl merkezleri yine Amerika Birleşik Devletleri'nde. Ama Twitter'ı diğer sosyal medya mecralarından ayıran en önemli özelliği düşünce özgürlüğünü savunma çabası. AKP'liler tabi burada itiraz ediyor. Yok 7340 tane hesabımızı biz Barış Pınarı'nı savunduğumuz için, biz reisimizi savunduğumuz için kapattık diyorlar. İyi de bu 7340 tane hesabınızın manipülasyon yapmadığını, küfür etmediğinin garantisini verebiliyor musunuz? Hayır, tabii ki veremiyorlar. Veya birçok hesap zaten kim sıkışsa, kim yanlış bir şey yapsa, ahlak dışı bir iş yapsa ben reisçiyim, ben AK Partiliyim, ben AKP'liyim demezler. Tövbe haşa, öyle bir cümle kullanamazlar. İşte vatan millet Sakarya diyen tipler çıkıyor. Bu da tesadüf olamaz. Ama şunu da kabul etmek gerekiyor. Trollün A partisi, B partisi, C partisi olamaz. Yani solda da aynı şeyler var. Muhalefette de benzeri hakaretler, tehditler görüyor muyuz? Görüyoruz, marjinal unsurlar. Elbette bunların engellenmesi gerek. Ama bu 1 milyon kuralı aslında 50 bin kuralıdır. Biraz önce teknik detaylarını anlattık. 50 bin kişi kuralıyla Twitter'a Türkiye'de temsilcilik açma zorunluluğu getiriyorsunuz. Farz edelim Türkiye'de Twitter temsilcilik açmadı. İşte yayınımızın başlığı da orada giriyor. Diyor ki bu yükümlülük yerine getirmeyen, yine 11 maddelik yasa teklifinde sosyal ağ sağlayıcılarının, yani Twitter örneğinden gidelim veya YouTube örneğinden, internet trafiği önce %50, daha sonra %95 daraltılacak. Ama kapatmıyoruz değil mi? Kapatmıyoruz. %95 daralacak. Çok basit bir şey söylüyorum arkadaşlar. Kim burada Twitter kullanıyor? Canlı yorumlarda mutlaka istiyorum veya tekrar izleyicilerim. Arkadaşlar 240 karakterlik bir tweet'i yazdıktan sonra göndermeniz bugün Türkiye'nin internet koşullarının ortalamasında 4.3 saniye maksimum. Pardon, ortalama diyorum, maksimum. Bu ne demek olacak biliyor musunuz arkadaşlar? %95 daraltılırsa tek bir tweet yazıp atmanızın süresi 8 dakika 26 saniye 46 salise ortalama. 8,5 dakikadan bahsediyoruz. Kim 8,5 dakikada tek bir tweet yazacak veya ana sayfanızı Akışını düzenlemek istiyorsunuz. Tıklıyorsunuz ana sayfaya, tweet düşmüyor. Tıklıyorsunuz düşmüyor. Tıklıyorsunuz düşmüyor. Ekranınıza düşmüyor. Ama sorsanız biz çok demokratik bir ülkeyiz. Asla sosyal medya mecraları yasaklanmaz. Ama %95 daraltmayı yasaya koyuyorsunuz. Bunun adı otosansür değil. Bunun adı doğrudan sansürdür. Ve dünyanın hiçbir ülkesinde bu model bu şekilde uygulanmamıştır. Ekonomik yaptırım yapabilirsiniz. Uluslararası tahkim mahkemelerine gidebilirsiniz. Tabii ki size göre yasal bazı sorumluluklar olması gerekir mi? Olması gerekir. Sonuçta burası çadır devleti değil. Bunu kimse itiraz etmiyor. Ama %95'in hiçbir hukuki gerekçesi yok. Gerekçe olarak şunu söylemişler. Sosyal ağ sağlayıcıları Türkiye'deki kullanıcıların verilerini, bakın bu daha tehlikeli. Yani Twitter örneğinden gidiyorum. Bakın bu 11 maddede arkadaşlar. Sosyal ağ sağlayıcıları Türkiye'deki kullanıcıların verilerini Türkiye'de barındırmak zorunda olacak. İyi de kardeşim, benim özel bilgilerim, özel verilerim neden Türkiye'de ve senin denetiminde olacak? Hani özgürlük? Zaten ben senin bana sağlamadığın özgürlük yüzünden ben Twitter'da yazmıyor muyum? Veya sizler size sağlanmayan basın özgürlüğü yüzünden haberlerinizi sosyal medyada almıyor musunuz? Diyorsun ki, bakın çok basit anlatıyorum, biraz karmaşık geldi ama Twitter ofisini Türkiye'de aç. Hadi açtın diyelim. Benim gönderdiğim içeriklerin hepsini ortadan kaldıracaksın. Mahkeme kararı olmaksızın. Normalde mahkeme kararı olursa kaldırmak için hukuki bir zemin gerek. Çünkü iş hızlıca dönüşmesi gerek. Kabul ediyorum kısmen ama kabul etmiyorum. Ben radikal demokrasi açısından bahsediyorum. Ayrıca diyor, başta Gökhan Özbek, işte kendi örneğimden vereyim arkadaşlar veya sizde. Bu kişilerin diyor her türlü diyor bilgi verilerini diyor saklayacaksın. Ama benim ülke topraklarımda, benim temsilcilikte bulunduğum ofisinde saklayacaksın. Amerika'ya göndermeyeceksin diyor. Şimdi birileri yerli ve milli sloganlarıyla çıkabilirler. Ama arkadaşlar sosyal medyanın ruhunda böyle bir şey olmaz, olamaz. Ben neden devlet kontrolünde olan bir sosyal medya kullanayım? Ben muhalif bir kişiyim ve anayasal bir hakkım muhalif olmak. Bunu kimse elimden alamaz veya sizlerin de alamazlar. Bu bilgileriniz Twitter'dan veya başka bir platform tarafından devlete veya istihbarata veya emniyete verilmesi ne gibi rahatsızlık doğurabilir diyebilirsiniz. Arkadaşlar tabii ki doğurabilir. Birincisi ben izlenmek, ikincisi fişlenme korkusu yaşarım. Hani benim için sorun yok. Ama sıradan mutlaka içimizde memur olanlar farklı, iş ortamında olanlar, sosyal çevresi olan insanlar var. Bu alenen fişlemedir ve fişlemenin sosyal medyadaki ilk çağ örneğini Türkiye yapacak. Ya Kuzey Kore gibi, İran gibi yapın. Kapatın gitsin. Çin gibi yerli milli bir sosyal medya platformu kurun. Olsun bitsin. Ama tüm dünyaya kendinizi şu 11 maddelik rezalet denebilecek yasakla gelmeyin. Gelmeyin. İnsanları da aptal yerine koymayın. Neyse hemen geliyor arkadaşlar yayınımız. Geldi herhalde yayınımız.
Anayasa Mahkemesi defalarca bu konuda hak ihlali vermesine rağmen neden bu yol ve yöntemi tıkanıyor? Ve yasa teklifinde, yine 11 maddelik yasa teklifinde arkadaşlar, olumsuz içerikler nedeniyle kişilerin de sosyal sağlayıcıların içerik kaldırması ya da erişim engellemesi başvuru yapılmasının yolu açılıyor. Bak burada da makyajı iyi dinleyin arkadaşlar. Birisi diyor ki bana 2300 kişi var arkadaşlar, bana küfreden, hakaret eden, ölümle tehdit eden, adresime kadar tespit etmiş. Ama birisini daha artık şikayet etmeye gerek duymadığım, zul gördüğüm, güvenmediğim, inanmadığım adalet mekanizmasına intikal dahi ettirmediğim bu vakalar. Ki inanmıyorum, bilmiyorum, inanan varsa adalete buyursunlar. Kapı açık arkadaşlar. En fazla fikir özgürlüğü, eleştiri özgürlüğü kapsamında değerlendireceksin. Sen göz önünde bulunan bir gazetecisin. İyi haşa. Bunun %1'ini Cumhurbaşkanımıza söyleseler o kişinin 7 sülalesi Silivri'nin soğuk zindanlarında gün ışığı görmeden yatar. Ama Türkiye burası böyle garip bir ülke arkadaşlar. Velhasıl diyor ki böylece diyor içerik kaldırması ya da erişim engellemesi başvurusunun yapılmasının yol açılıyor diyor. Yapıyor ama erişim kaldırılmıyor. Kime başvuracağız? Yeni internet kontrol birimi dediğimiz bir birim oluşuyor. Cumhurbaşkanlığı İletişim Daire Başkanlığı'nda. Ankara'da o meşhur 40-50 katlı, sayamadım arkadaşlar, yanından geçtim Konya yolunda. Orada bir birim kurulacak. Bakın arkadaşlar, bu konuyla ilgili size ilginç bir hikaye anlatmak istiyorum. Ben gazeteciyim. 17 yıldır profesyonel anlamda ekmeğimi, alın terimle bu sektörden kazanıyorum. Bundan önce Türkiye'de basın ilan kurumu diye bir ilan kurumu vardı. Burası basın kartlarını dağıtırdı. Hani şu sarı kart diyorduk ya. Tüm dünyanın neresine giderseniz gidin. Arkadaşlar Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti, yani Kuzey Kore'ye gitseniz sarıdır. Amerika'ya gitseniz sarıdır bu kartın rengi. Bizimkiler bir Ali Cengiz oyunu yaptılar, maviye dönüştürdüler. Eyvallah. Bu kartlar önceden nasıl dağıtılıyordu? Basın sigortası dediğimiz basın sigortan yatıyorsa meslekte. Üniversite mezunuysan işte 180 gün. Basın yayından mezunsan 360 pardon 180 18 ay. Basın yayından mezunsan 12 ay. İlkokul mezunuysan 3 ay. O da çok ayrı bir tezattır arkadaşlar. Mesela ilkokul mezunları basın yayından veya üniversite mezunlarından daha hızlı basın kartı alıyor. Neyse, yasal süreci bekliyorsunuz. Makale yazma zorunluluğunuz var. Yüz kızartıcı suça karışmayacaksınız. Belgelerinizle birlikte hazırlarsınız. Bir komisyon sizi değerlendirir. Sizin çalıştığınız kurumu da araştırır. Basın kartınızı verir. İster muhalif olun, ister iktidar. Peki şimdi nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kriterlerin hiçbirisi yok. Bir komisyon kurulmuş. Sorun şu, bu komisyon devlet sırrı, gizli. Kimse bilmiyor. Şu anda hiçbir gazeteci bu komisyonun kimden oluştuğunu bilmiyor. Başvuruyorsun red, başvuruyorsun red. Bir de başvuru ücreti çıkarmışlar. İşte sosyal medyada böyle bir kurul oluşacak. Olacak da kim oluşacak? Hangi troll başı, hangi troll gelip benim tweetim hakaret engellenmesine, hakaret engellenmesine diye Beyanda bulunacak. Bunun da sonu yok arkadaşlar. Gerçekten bunun da sonu yok. İlginç bir durum ortaya çıktığını ifade etmek istiyorum. Bu arada moderatörümüz bir yazı yazdı. Evet. Yok, moderatörümüz demiş. Çok özür diliyorum. Velhasıl böyle bir ilginç durumla karşı karşıyayız. Ama gelin dünyadaki durum nasıl? Bunu da size anlatmak istiyorum. Şu anda dünyada 4,5 milyar insan internete erişiyor. Bu dünya nüfusunun %59'u. Türkiye bu ortalamanın üstünde mi? Evet, ortalama üstünde. Türkiye her yıl %7 artışla şu anda en fazla internet kullanan ülkeler arasında 12. sırada. Bu çok ciddi bir rakam. 184 ülke arasında Türkiye 12. sırada oluyor. Keza Türkiye'de değerli izleyiciler günlük insanlarımız 6 saat 43 dakika internette vakit geçiriyor. Diyeceksiniz biz 6 saat geçirmiyoruz. Geçiyorsunuz arkadaşlar, merak etmeyin. Farkında değilsiniz. Ve tabii Dijital 2020 raporuna göre Türkiye'de internet bu çok önemli ama 16-64 yaş incelendiğinde Türkiye 12. sırada en fazla internet kullanan ülkeymiş. Türkiye en fazla ziyaret edilen internet sitelerinde YouTube 2. Facebook 4. Netflix 16. Instagram 20. sırada yer alıyormuş. Ve bunun dışında tabii sosyal medyalarda ele almak istiyorum. Twitter dünya çapında 400 milyon kullanıcısı var. En fazla kullanıldığı 6. ülke ve Twitter'ın %18'i de Türk hesaplarından oluşuyor arkadaşlar. Bu çok ciddi bir durum. Facebook 2 milyara yakın kullanıcı var. Türkiye 37 milyon kullanıcısı varmış. Kısacası Twitter, Facebook, Netflix, Instagram, hele buraya gelin. Şu Türkiye'de bir ofis açın. Hepsini de fişleyin. Kim, nerede, ne iş yapıyor, ne yazıyor, ne mesajlaşıyor. Bunlar hepsini fişleyin. Ben senden isteyeceğim. Gerekirse yargılayacağım. Kapatın daha iyi. Ha sen bunları açmıyor musun? Sen internetini kesmem. Hadsiz değilim, o kadar merak etmeyin. %95 yasaklıyorum. Yavaşlatıyorum. Git gidebiliyorsan kullan, kullanabiliyorsun diyor. Bunun adı alenen sansürdür. Bunun adı alenen farklı bir şeydir. Tabii VPN dahil birçok modeller, yöntemler ortaya çıkacaktır. Mesela ben bu yöntem için uluslararası anlaşmalara dahil olmak açısından yabancı bir hat aldım. Telefonumda ikinci bir yabancı hat var. Neden? Türkiye'de Alman telekomünikasyon şirketinin internetini kesemezsin. Kesemezsin. Bu ticarete aykırı. Ha, kesersen Almanya ile ilişkini kes. Veya Fransız veya İngiltere. İlla bizi bunu yönlendirecekler. Merak etmeyin. Demokrasilerde çare tükenmez. Ama ben burada hazır bir çağrı da yapmak istiyorum. Moderatörlerim eğer yayındaysa, yazarlarsa sevinirim. Telegram'ı şimdilik kapatacaklarını düşünmüyorum veya WhatsApp'ı. WhatsApp numaramızla Telegram kanalımızı mutlaka insanlar üye olsunlar arkadaşlar. Veya WhatsApp iletişim hattımızı mutlaka not etsinler. Neden not etsinler diyoruz? Bunu laf olsun diye söylemiyoruz. Telegram kanalımızda en azından YouTube yasaklarlarsa videolarımızı çeker oradan yükleriz. İsteyen oradan okuyabilir. Tweet gibi mesajlarımızı yazarız, yayınlarız. Sizler de fikirlerinizi yazarsınız veya okursunuz, izlersiniz. Ben hep şunu söyledim. İlkesel olarak.
Dumanla dahi olsa, bu laf olsun diye söylemiyorum. Gerçekten inanarak söylüyorum. Dumanla dahi olsa bu ülkede o haberi izleyicime ulaştıracağım. Bununla bir cimi yok. Bu net. Başka alternatifler var mı? Var. Başka yöntemler de kullanılabilir. Ama merak etmeyin. Hiç kimse haberi yasaklayamadı. Tarih bunun hiçbir örneğini görmedi. En diktatöryel dönemler. Hitler faşizminde bile Almanya'da gazete okur oranı %346 artmıştı. Geçtiğimiz yayında bu istatistikleri vermiştik. Ne alaka diyebilirsiniz. Arkadaşlar insanlar yer altında tek sayfalık gazeteyi basıp binlerce dağıttılar. Haber sansüre uğramaz. Sosyal medya yasağa gelmez. Z kuşağı bunları tanımaz. Kabul etsinler. Her yıl 1.2 milyon nüfus geliyor. Yani ortalama 5 yılda 6 milyon. 6 milyon seçmenin %90 ile artık bağları kalmamış. Analizler veya istatistiklere baktığımızda veya anketlere baktığımızda bu görüyor. Bu demek oluyor ki 5 yıl sonra 5 milyon seçmen AKP'yi alaşağı edecek. Veya 5 yıl önceki seçmenler şimdi yavaş yavaş nüfus buluyor. Özellikle 2013 Gezi direnişini gören çocuklar, gençler artık seçmen oluyor. Kimse kusura bakmasın. AKP dönemi bitti. Değil yasak koyun, değil interneti kökten kapatın, değil tüm muhalifleri cezaevlerine tıkın. Döneminiz bitti, bitti, bitti. Yeter ki bunu inanın, buna göre şekil alın dostlarım. Evet, 23 derecenin kıymetli güzel izleyicileri, şimdi sizlerden gelen soruları cevaplayacağız bir 5 dakika. Arkasından da yayınımızı bugün burada bitirelim. Bugün sabah, akşam ve gece olmak üzere 3 yayın yaptık. Gerçekten performansımızı elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Evet. Seyit Can Turhan aramızda hoş geldin seviyesine katılmış. Ben kaçırmışım. Gerçi söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam ama. Evet söylemiştim. Moderatörüm bana uyardı. Abi AKP gittikten sonra Doğu Perinçek'in durumu ne olacak? Doğu Perinçek her dönem kaybedenler oynadığı için merak etmeyin. Çok da önemsenecek bir isim değil. Bu yasaklara VPN çare olur mu? Kısmen olur, kısmen olmaz. Bu teknik bir konu. Mutlaka çözümler üretilecek. Kim kapatıyor? Kapatırsa sandıkta görüşürüz. Oy moy moy, oy moy yok diyecek olan siz dersiniz gençler. YouTube kapatsın, AKP'nin sonu olacağını göze alırım. Merak etmeyin, YouTube kapatmazlar ama başka alternatifler getirirler. Abi sence Babacan çözüm mü? Çok da çözüm gibi görünmüyor benim gözümde. Mısır parlamentosu Libya'ya müdahale izni verdi. Ne düşünüyorsunuz? Evet arkadaşlar, Mısır Devlet Televizyonu'ndan bu haber de geçti. Benim elimde notlarda da var. Parlamento stratejik Arap yönündeki ulusal güvenliği silahlı suç gruplarına ve yabancı teröristlere karşı korumak amacıyla Mısır askerlerinin ülke sınırlarının dışına gönderilmesine oy birliği onay verdi. Gerekçe bizim Türkiye'deki tezkerelerin birebir aynısı arkadaşlar. Ve Mısır Güvenlik Konseyi geçen pazar günü Sisi Cumhurbaşkanlığında toplanmış ve bu kararı almıştı. Meclis de bunu onayladı. Mısır diyor ki kendi güvenliğimi tehdit eden terörist organizasyonlara karşı, hani Türkiye'nin desteklediği yapılara terörist organizasyon diyor. Önlem alacağım diyor. Yani Mısır bilmiyorum ama Libya'da durum sandığımızdan daha tehlikeli bir boyuta doğru gidiyor.
Tabii önümüzde birçok da haber var arkadaşlar. Fırsat geldikçe belki soru gelirse diye cevaplayı hazır bekliyoruz. Bu kadar boş değiliz. Bir daha seçim olur mu? Olur olur. Hem de bu yıl olma ihtimali çok yüksek. Hocam WhatsApp'tan attığım resimlere baktım. Baktım. Zaten bu Twitter hesabında da var. Yani bana ekstrem farklı yeni bir şey ortaya koyacaksınız atın. Veya ben ne yapabilirim sorusunun cevabını bekliyoruz. Hala yüreği aydınlık dostlarımızdan. Bu aralar Efkan Ala haberlere çok rastladım. Yeni kabinede görev alır mı sanmam. Sanmam arkadaşlar. Siyasal İslamcılar seçimde gider mi? Gittiler, gidecekler. Merak etmeyin. Uydu interneti hakkında ne düşünüyorsun yasaklara karşı? Şu anda bizim yaptığımız internet uydu internet yayını arkadaşlar. Onun için bazen kesintiler olabiliyor. Yani gökyüzünde bulutlanmalara durum ama en azından interneti kapatsalar da biz size haberi ulaştıracağız diyecekti. Peki biz haberi nasıl alacağız diyeceksiniz. Haklısınız. Şöyle söyleyeyim. Yurt dışındaki izleyicilerimize en azından Türkiye'den haber vereceğiz. Ama haber vereceğiz. Bir şekilde ulaştıracağız size. Bu bizim şeref borcumuz, namus borcumuz size. Covid-19'da ikinci dalga geliyor mu bu aralar? Vakalar arttığıyla. İkinci dalga gelmesi için önce birinci dalganın bitmiş olması gerek. Birinci dalga bitmedi ki ikinci dalga gelsin. KHK'lar için siyasi bir oluşum ortaya çıkar mı? Yakın bir tarihte Furkan Bey'i ihtimal dışı gördüğümü ifade etmek istiyorum. Bu arada Netflix'te bugün açıklama yapmış arkadaşlar. Türkiye'de var olacağız diye. Bakalım. 1,5 milyondan fazla da abonesi varmış. Gerçekten çok büyük bir rakam. Cemal Engürsoy'un MHP dağılır mı? Dağılmaz. Bir önceki Kemal'le yayınımızı mutlaka izle arkadaşım. <coughs> Çok özür diliyorum. Çok terledim bugün. Bir de Ankara çok sıcak. Işık çok fazla. Bir de siyah giyindik, tam da ışığı da çekmiş çekercesine. Bir şey itiraf edeyim mi? Siyah giyince kendimi zayıf hissediyorum. Ya da bilmiyorum öyle mi görünüyorum arkadaşlar. <laughs> Haberi toplulukta yazıyla paylaşabiliyor musunuz? Son dakika haberi gönderir misiniz? Hangi haberi özür dilerim Mehmet Ali Doğan? Sözleşmeli personellerin kadroya alınma ihtimali görmüyorum. Arman Şahin mimar olarak aramıza katılmış. Tekrardan hoş geldin diyorum. Ben farkında değilim. Mimardı zaten ama bugün aramızda mimar olarak olması ayrı bir bizim için güzel bir haber. Bu arada saatine başlıyoruz. Yeni yayın döneminde dikkat ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yeni kabineyi inanın biz de an meselesi bekliyoruz. Ama şu yasanın çıkması gerek. Sosyal medyanın ekonomiye yansıması ne olur? Şüphesiz yasakların olduğu bir ülkede çok radikal olur. Bunu ifade edebilirim. Abdurrahim Dilipark'ın konuk alır mı? Zaten birçok kanal konuk alıyor. Biz niye böyle bir zaman zahmete girelim arkadaşlar? Neden ne yani? Merak ettiğim için soruyorum. Çok özür diliyorum. Evet, yeni bir dostumuz da aramıza katılacak mı? Merak ediyorum. Reis internetten Türkiye hakkında bilgi almamızı engelliyorlar. Yok, engelleyemez. Kimse engelleyemez.
Neymiş? Ruling'i cevapla. Beşir Ekinci neyi cevaplayacağım? <laughs> Bu konular hala gündemde olması şaşırtıyor. Sen cevapla ya, bildiğin bir şey varsa sen söyle. Burada iftira atıp kaçma ama. Biraz daha hızlı ol. Nasıl hızlıyım da arkadaşım, daha ne yapayım? Tony gel yayını sen yap. Böyle artistik yapma burada. Biz burada farklı bir tarzımız var. Farklı bir ifade ediyoruz. Tek tek anlatıyoruz. Beğenmiyorsan izlemek zorunda değilsin. Kimseye silah zoruyla biz yayını izletmiyoruz. Ama biz burada umudu paylaşıyoruz. Gerçeği söylemeye çalışıyoruz. Baskın seçim olacaksa sosyal medya yasasını çıkarmak aleyhlerine olmaz mı? İşte bunun hesabı yapılıyor bence. Ama ben Amerikan seçimlerinin daha çok bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Yarın mesela Amerikan seçimlerinin Türkiye'de seçimi tetikleyip tetiklemeyeceğini analiz edeceğiz. Bu konuyla ilgili bir çalışma hazırladım. Yarına yetiştireceğim umarım. Evet. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben yavaş yavaş toparlayayım. Daha fazla herhalde vaktinizi almak istemiyorum. Ne güzel. Burada farklı bir yayında, farklı bir şekilde karşınızda olduk. Bundan gerçekten çok da mutluyum. Üstelik bugün yayının bildirimi de gitmedi. Ama buna rağmen 400 aşkın izleyicimiz var. Çünkü 24 saatte YouTube 3'ten fazla yayının bildirimini göndermiyor. 4. yayın bu son 24 saatte. Demek ki istesek başarabiliyormuşuz. Ben mutluyum. Sizden tek ricam, hani abone olmayan dostlarım abone olsunlar. Videomuzu mutlaka beğen butonuna basalım. O bizi umutlandıran bir durum. Bunun dışında hani katıl butonumuz aktif. Patreon.com. Hani patron yazıyorsunuz ya, araya bir E koyacaksınız. Patreon.com/Gökhan üzerinden katkı sunabilirsiniz. Bilmiyorum tabii ben ne yapabilirim diyen dostlar 0530 234 97 67. Videomuzun açıklama kısmına artık Telegram kanal linkimizi de koyuyoruz. Mutlaka Telegram kanalımıza üye olun. Mutlaka arkadaşlar. Çünkü Twitter yasaklanır, YouTube yasaklanır, o yasaklanır, bu yasaklanır. En azından orada da bulunalım. Yasaklanmayan bir mecra bulur. Biz o köyde tekrar gerçeği söylemeye devam ederiz. Ben hepinizi çok seviyorum. Umarım sizler de bu yayını beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.